Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yabani dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak biliyorsunuz. Yaman ve Alaz zorlu bir süreçten geçiyorlar. Peki Yaman ve Alaz ölerek diziye veda mı edecek? Yaman'ın durumu kritik mi? Merak etmeyin arkadaşlar. Yaman ile Alaz'da bir şey olmayacaklar. Kaldıkları yerden devam edecekler. Şimdiden bunu belirtmek istiyorum. Rüya karakteri dönecek mi dönmeyecek mi soruları şimdiden sizlerden çokça gelmeye başladı. Rüya karakterinin dönme ihtimali çok zor arkadaşlar. Sadece final bölümü yaşanırsa Rüya karakterinin final bölümünde geleceğini bekliyorlar. Peki Adem biliyorsunuz Asi ve Alaz'ın kavuşması için elinden geleni yapacak. Adem karakteri Asi ve Alaz'ın kavuşmasını sağlayacak açıkçası önümüzdeki bölümlerde. Öte yandan Alaz kızıyla kavuşacak. Alaz'ın kızıyla olan sahnesi gerçekten duygusal anlar yaşatacak. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.